Yayınıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm değerli izleyenler. Şanlı ordumuz Suriye'de Rusya destekli PKK'yı vurmaya devam ediyor. Bu görüntülere geçeceğiz. Ama Rusya'da Cuma günü, evet Cuma günü, mübarek Cuma günümüzde İdlib'i yine vurdu. Ama Ruslar bildiğiniz gibi savaş etiğine uymayan ve gerçekten sadece gücü çocuklara ve tavuk çiftliklerine yeten bir ordu. Gerçekten gözünüzde büyütmeyin. Sadece uçakları her zaman dediğim gibi hava savunma sistemleriyle durdurduğunuzda Rusya'da, Moskova'da çay içmemeniz için hiçbir gerekçe yok. Çünkü kızgınım. Gerçekten kızgınım. Şimdi isterseniz aynı saha hattında yaptığımız atışları bir izleyelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, dünyanın en iyi ordusunun orada nasıl bir güç gösterisinde bulunduğu ve istediğim zaman istediğim yere nasıl girerim dediğini anlatan görüntülerle karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi görüntülere dikkat edelim değerli izleyenler. Aynı saha hattında evet Türk Silahlı Kuvvetleri, topçu birlikleri yoğun bir şekilde atışlar gerçekleştiriyor. Ve özellikle PKK'ların olduğu bölgeler titizlikle ve tam isabetle vuruluyor. Şanlı ordumuzun isabet oranı dünyada şu anda atış yapılan, evet ordular arasında yapılan gerçekten istatistiklerde en etkili isabet menziline sahip bir ordu. İşte şu anda orada Rusya destekli PKK'nın kontrolünde evet olan bölgelerde askerlerimiz, kahraman ve şanlı askerlerimiz bu siloların çevresindeki PKK'lılara gereken dersi veriyor. PKK'lıların kayıpları olduğu, evet telsiz kestirmelerinde PKK'lıların kayıpları olduğu bilgilerine de yer veriliyor. Gerçekten PKK Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısında 5 dakika dayanamıyor. Şimdi biz PKK'yı vurduk değil mi? Hemen, evet hemen yılbaşı geliyor. Hristiyanların bildiğiniz gibi bir kutlaması oluyor yılbaşında. Onlar için özellikle büyük bir anlam taşıyor yılbaşı. Şunu ifade edelim. Özellikle belirtmek istediğim husus şu. Şu anda değerli izleyenler İdlib hattında tavuk çiftliğini vurdular. Yani bu tavuklar İdlib'de insanlara gıda olarak dönüyor. Ve insanlar bundan gıda olarak faydalanıyor. Ve çocuk sesleri var. Gerçekten üzüntü verici, insanı üzen ve ne attıkları belli değil. Kimyasal mıdır nedir? Dumana bakabilirsiniz. Gerçekten Rusların gücü sadece tavuklara yetiyor.
Artık Müslüman alemi uyanmalı. Bunların yaptığı mühimmatları daha inmeden havada uçaklarda durdurmalı. Türkiye bunu özellikle gerçekleştiriyor. Şimdi bütün bu kötülükleri videoda anlattığımızda tam anlaşılmasa da bütün bu kötülükleri durduracak olan neyi yapıyoruz? Şimdi onu gösterelim. Neden önemli? Şimdi daha iyi anlaşılacak. Gördüğünüz gibi Rusya savaş ahlakını hiçbir zaman edinmemiş bir ülke. Böyle yetişmişler. Allah öyle utanılacak bir şeyi bizim milletimize hiçbir zaman nasip etmesin. Gerçekten şu görüntü Rusya'nın acizliğini gösteriyor. Kullandıkları mühimmatlarla insanların yaşam ve özellikle hayatlarını ikame edecekleri şeyleri zorlaştırmak niyetindeler. Halkı buradan yıldırıp göçtürmek niyetindeler. Gerçekten Ruslara dişimizi gösterme vakti uygun ve yer ve zamanında. Bu dişimizi en net bir şekilde göstereceğiz. Sizlere geçen anlatmıştım Hisar O. Hisar O'muz bizim orta irtifa hava savunma sistemimiz. Şimdi bu Hisar O orada olduğunda İdlib'deki bu masum insanlara zarar veremeyecek Rusya. Bu giden Şimşek adlı bir hedef uçak ve bu uçağı radarlarıyla takip eden Hisar O sistemimiz şu anda düğmeye basılıyor. Ve düğmeye basıldığında karşımıza ne çıkacak? Füze atış hızıyla ve gidişiyle hızı arttırılmış ve güçlendirilmiş Hisar O. Savunma Sanayi Başkanımız Hisar O'nun menzilinin 4 katı arttırıldığını belirtti. Şimdi bu füze neden önemli gördük mü? Bu füze izzetin, namusun, vatanın, şerefinin, bağımsızlığının korunmasında şu anda ekmek su kadar önemli bir füze. Bu hedefi durdurmak ve imha etmek için yollanan hava savunma füzesi şu anda Müslüman aleminin izzetini koruyacak yegane etmen. Ve bu etmeni şu anda şükürler olsun ki Türkiye'miz geliştirdi ve sahada etkin şekilde kullanacak. Bir müjde daha istedik. Tabii ki Sayın Savunma Sanayi Başkanı'nın açıklamalarından bunu duyduk. Siper Hava Savunma Sistemi. Evet, Siper Hava Savunma Sistemi'nden bahsediyoruz. Bu da yüksek irtifa hava savunma sistemi. Olağanüstü bir sistem ve uçaklara asla ve asla fırsat vermeyecek bir sistemin testleri başarıyla geçti. Şimdi bu füze, yüksek irtifa füzesi 120 kilometreye kadar etkili olacak bir füze deniyor. Bu ilk aşaması 150-170 diye gidecek.
Yani S-400'ün yerini alacak. Şimdi anladık mı? Göklerinize sahip çıkamazsanız yeryüzünde sefil kalırız. Gökyüzünde güçlü olmazsak karada çok zor durumda kalırız. Bu yüzden artık çok etkin, çok faal ve gerçekten çok bu konuda mukavemetli ve dirençli olmalıyız. Öyle olmazsak çok zor durumda kalırız ve zorluklar bizi gerçekten hırpalar ve yorar. Bu yüzden, evet bu yüzden hızlı ve seri adım atmak ve başarmak zorundayız. Ve Hisar sisteminin 2022 yılında devreye girmesi ve bu gelişmiş sistemlerin yayılmasıyla Müslüman alemindeki bu haçlı kıyımı sona erecektir. Savunma Sanayi Başkanımızı ayakta alkışlıyorum ve onun tabii ki ekibinin, mühendislerinin, tüm çalışma arkadaşlarını ayakta alkışlıyorum. Hakkınız ödenmez başkanım. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı ayakta alkışlıyorum. Gerçekten bu işleri bize veren, bu imkanları veren, böyle bir iradeyi bize veren Yüce Allah'a sonsuz derecede Yüce Allahu Teala Hazretlerimize sonsuz derecede şükranlarımızı ve şükürlerimizi sunuyoruz. Demin gördünüz, istedikleri toprakta çoluk çocuk demeden, tavuk çiftliği demeden sivillerin onların zarar görmesi için çalışan ve bundan zevk alanlarla karşı karşıyayız. Tabii ki böyle bir durumla karşı karşıya kalınca insan yutkunuyor, zoruna gidiyor ve üzülüyor. İşte bu sebeple hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. İnşallah bir dahaki programda görüşene kadar hepinize esenlikler ve sağlık dileyerek hoşça kalın diyorum. İnşallah bir dahaki programda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Sağlık, afiyet ve esenlik içinde kalın. Görüşmek üzere değerli izleyenlerim.